Bu tablolar arkadaşımın hediyesi. Görür görmez aklına ben gelmişim. Gerçekten çok güzeller ve odamla da birebir uyumlu değiller mi? Bayıldım. Koyacağıma karar veremedim. Şimdilik böyle koyuyorum.
Wondering if thousands of miles away, the sky's just as blue.
Biz bu peynir mayasını güvendiğimiz bir peynirciden satın alıyoruz.
It's as if I'm stuck in yesterday when I'm thinking of you.
Siz de peynircilere sorabilirsiniz.
'Cause when you have a morning coffee, I'm turning out the lights so I could dream. But when you smile through the screen, I wish you could be with me. So I lay my head to rest when the sun is rising.
Mayanın her tarafa eşit şekilde dağılması için güzelce karıştırıyoruz.
I'll start a brand new day when the moon is shining.
Şimdi bu şekilde bir saat bekletiyoruz.
I long to be with you in all the places you have been. So today I am time traveling. Da-da-da-da. Oh, today I am time traveling.
And every time that you are closing your eyes, I will be beside you. And my heart will glide across the miles to fly right to you.
Şimdi bunların hepsiyle güzel bir kış hazırlığı yapalım.
'Cause when I dive into the dark, the echo of your voice is all I hear. I never tired of your life and so far, but ever so near. So I lay my head to rest when the sun goes down.
Bu sebze yıkama sularını yarın bitkileri sulamak için ayırıyorum.
I start.
Biraz el oyalıyor ama tadını bu şekilde ben daha çok beğeniyorum.
Wondering if thousands of miles away, the sky's just as blue. It's as if I'm stuck in yesterday when I'm thinking of you. 'Cause when you have your morning coffee, I'm turning out the lights so I could dream. And when you smile through the screen, I wish you could be with me.
Peynirden kalan suyu kaynattım. Kaynayınca bir limonun suyunu ilave ettim.
So I lay my head to rest when the sun is rising.
İlave ettikten sonra bir 5-10 dakika daha kaynattım. Şimdi altını kapatıp soğumaya bırakacağım.
I'll start a brand new day when the moon is shining.
Eğer bu şekilde soğuduktan sonra süzerseniz daha fazla lor elde etmiş olursunuz.
I long to be with you in all the places you have been. So today I am time traveling. Da-da-da. Oh, today I am time traveling.
And every time that you are closing your eyes, I will be beside you. And my heart.
Bunun da soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra buzdolabı poşetine koyup derin donduracağım.
Sarımsağın aromasını yoğun sevdiğim için biraz piştikten sonra ilave edeceğim. Bu aşamada da ilave edebilirsiniz.
Wondering if thousands of miles away, the sky's just as blue. It's as if I'm stuck in yesterday when I'm thinking of you. 'Cause when you have your morning coffee, I'm turning out the lights so I could dream. And when you smile through the screen, I wish you could be with me. So I lay my head to rest when the sun is rising. I'll start a brand new day when the moon is shining. I long to be with you in all the places you have been. So today I am time traveling. Da-dun-dun-dun. Oh, today I am time traveling.
And every time that you are closing your eyes, I wait beside you, and my heart will glide across the miles to fly right to you.
Az önce ne yaşadığıma bakın. Ben orada domatesleri doğrarken kablonun ucu buradaymış ve yanmış.
'Cause when I dive into the traffic, the echo of your voice is all I hear.
Bu şekilde domatesin iyi durumda olan kabuklarını ayırıyorum. Bunu kurutup baharat yapıyorlardı.
I'm never tired of your laughing so far, but ever so near.
Ben de denemek istiyorum. Hem de ziyan olmamış olurlar.
So I lay my head to rest when the sun is rising. I start a brand new day when the moon is shining. I long to be with you in all the places you have been. So today I am time traveling.
Bugün nöbetten sonra hiç dinlenme fırsatı bulamadım. En sevdiğim kitabı okuyarak bu geceyi kendime ayırmak istiyorum.
Yatmadan önce saçları taramanın sünnet olduğunu öğrendiğimden beri saçlarımı taramadan yatmıyorum. Bunlar benim uzun zamandır sadık kaldığım tek gece rutinim olabilir. Kendi yetiştirdiğim biberlerle şimdi turşu yapacağım. Dalından kopardığım ürünlerle bir şeyler yapmak o kadar keyifli ve huzur verici ki.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Bunun büyükleri bende vardı. Küçüklerini alıp takım yapmak istedim. Şöyle. Minicik bir şey ama çok güzel serinlet. Gerçekten bunu çok beğendim. Çok tatlı değil mi sizce de? Aşırı sevimli. Kendi kullandığım takı organizerinden bir tane daha sipariş ettim. Biraz hafif gri gibi. Ben en çok yeşil rengini beğendim. Böyle bir tripod aldım. Aldığım en küçük tripod bu. Küçük çanta kullandığım için hep sorun oluyor. Bu da şöyle Bir askı. Bunlar da çok güzel değiller mi? Bunları yapışkanlı minik paketlerden aldım. Kurabiye çikolata yaptığımda koymak için. Çiçek desenli. Çok güzelmiş bu. Gold yemek takımı aldığım için böyle gold servislikler, tereyağlıklar. Ve gelelim aralarından benim en sevdiğim parçaya. Çok tatlı. Dikiş köşeme kesinlikle çok yakışacak. Keskinliği çok güzel. Aralarında çok kötü olanlar da çok güzel olanlar da var.
Wondering if thousands of miles away, the sky's just as blue.
Karışık bir yüzük paketi.
It's as if I'm stuck in yesterday when I'm thinking of you. 'Cause when you have your morning coffee, I'm turning out the lights so I could dream. And when you smile through the screen, I wish you could be with me. So I lay my head to rest when the sun is rising. I'll start a brand new day when the moon is shining. I long to be with you in all the places you have been. So today I am time traveling. Da-da-da. Oh, today I am time traveling.
Tarhanaları koymuştum. Şimdi buraya kuru yufkaları koyacağım.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. Is where it stays, way back a year ago. I changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Yaptım.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.